Evet çocuklar, bir yeni bölümümüzde tekrar birlikteyiz. Peygamber Efendimiz süt annenin diyarında.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ömer, Ali ve Burak yanımızda bugün. Hoş geldiniz çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz.
Ben aynı bırakım.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Aferin, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Mekke'deki sıkıcı ve boğucu hava çocukların sağlıklı büyümesini engelliyordu. Oysa çölde hava temiz, sular daha tatlı ve ortam daha serbestti.
Deniz. What is
Ya.
Peygamber Efendimiz süt annesine gidecek. Halime, ha, Hazreti Halime'nin yanına gidecek şimdi. Üstelik çöldeki bu köylerde çok güzel Arapça konuşuluyordu. Dili, bebeklerin dili gelişiyormuş gidince. Değil mi Ömer? Çok güzel, hoşuna mı gitti? <laughs> Bunlardan dolayı Mekke'deki küçük çocuklar süt anneye verilirdi. Süt anneler çöldeki köylerde yaşardı. Para, hediye ve bir takım mal karşılığı küçük çocuklara belli bir süre süt annelik yaparlardı. Evet Ömer, hoş geldin. Yanıma geldin herhalde. Merak ettin resimleri. Bak böyle burada. Halime Hanım ve e, Halime annesi ve e, eşi gidiyorlar. Mekke'ye gidiyorlar herhalde. Her yıl çöldeki yaylalarda yaşayan kabileler iki üç kez Mekke'ye inerdi. Buradan aldıkları çocuklara iki üç yıl bakarlardı. Mekke'ye yakın bir yayla vardı ki orada çok güzel Arapça konuşulurdu. Beni Bekir denilen bu yerde çocuklara güzel ahlak kazandırılırdı. Fakat o sene yaylalarında görülmemiş bir kuraklık vardı. Otlamaya çıkan hayvanlar bile çok az ot bulabiliyordu. Süt annelerin sütleri de oldukça azdı. Beni Bekir kadınları o sene Mekke'ye inmişlerdi. Biraz olsun geçimlerine faydası olur düşüncesiyle yanlarına çocuk alacaklardı. Bu kadınlardan biri de kimdi?
Halime.
Aferin, aferin Ali. Bunlardan birisi de Hazreti Halime'ydi.
Halime.
Süt anneler kalabalık bir grup, grup halinde Mekke'ye inmişlerdi. Halime'nin yaşlı bir eşeği bineği olduğu için Mekke'ye en son o gelebildi. Halime vakit kaybetmeden kendisine uygun bir çocuk aradı. Fakat geciktiği için bütün çocuklar süt anneye verilmişti bile. Halime ve kocası Haris bu, bu duruma çok üzüldüler. Ama Mekke'nin en güzel, en tatlı bebeği henüz kimseye verilmemişti. Mekke'nin değil, dünyanın en güzel bebeği.
Nur bebek.
Evet, aferin Ömer. Biraz sonra Halime sokaklarda üzgün bir şekilde dolaşmaya başladı.
Nur bebek.
Varlıklı ailelerin çocuklarını diğer kadınlar çoktan paylaşmışlardı, almışlardı.
Then you said um, you said um Purple baby, I said no bebek.
Evet, evet, evet. Yanına bir çocuk almadan geri dönmek de istemiyordu. Böyle dalgın bir şekilde yürürken karşısına Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip çıktı. Ona sen kimlerdensin dedi. Halime Hanım da şöyle cevap verdi. Beni Bekir kadınlarından. Adın ne? Halime. Beni Bekir'de çocuklara çok iyi bakılır. Onlara güzel ahlak öğretilir. Ey Halime, sana bir teklifim olacak. Halime merakla Abdülmuttalib'in yüz, yüzüne bakıyordu. Bir cevap vermeden yapılacak teklifi beklemeye başladı. Peygamber Efendimizin, Peygamber Efendimizin dedesi içini çekerek devam etti. Ne diyecek sizce? Abdülmuttalip?
Um, um,
Çocuklar?
Çok hatırlamıyorum bunu.
dedi,
Çok hatırlamadım. He.
um,
Ömer? Ne diyecek?
Ömer, um, dedi, um,
He. Benim, benim bebeğime bakar mısın? Torunuma.
benim bebeğim
Aferin. Benim yetim bir torunum var. Onu senden önce başka kadınlara teklif ettim. Almadılar. Bari gel ona süt annelik yap. Hem böylece belki Allah evinize bolluk, bereket getirir, dedi. Yurduna çocuksuz dönmek istemeyen Halime bu teklifi içinden kabul etti. Yalnız kocasının fikrini almak istediğini söyleyerek oradan ayrıldı. Onları anlattıktan, olanları anlattıktan sonra kocası Haris'e şöyle dedi. Benim niyetim gidip o çocuğu almaktır. Yurduma çocuksuz dönmek istemiyorum. Bu şekilde geri dönersem kabilemin kadınları beni ayıplar. Şimdi sen de fikrini söyle dedi. Haris kocası da o çocuğu almamızda bir sakınca yok. Belki de Allah o çocuk sayesinde evimize bereket getirir dedi. Böylece karı koca Abdülmuttalib'in yanına geldiler. Teklifi kabul ettiklerini söylediler. Peygamber Efendimizin dedesi de bu buna oldukça sevinmiş. Hemen Halime'yi Amine annemizin evine getirmiş. O sırada sevgili peygamberimiz yatağındaydı. Bebek, bebekmiş. Yünden beyaz bir kumaşa sarılıydı. Yeşil iplikten bir örtünün üzerinde mışıl mışıl uyuyordu. <laughs> Peygamber Efendimiz.
The Nur bebek?
Evet, sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Etrafta çok güzel kokular vardı. Bu güzel bebeğe Halime'nin anında içi ısındı. Daha önce bu kadar tatlı bir bebek görmemişti. Onu uyandırmaya kıyamadı. Fakat daha fazla dayanamayarak onun yorganını hafifçe kaldırdı.
Daddy.
Sonra pamuk, pamuk ellerinden öptü.
Daddy.
Bu öpücükle uyanan Peygamber Efendimiz Halime'ye bir gülücük attı bebekken.
Ah.
<laughs> Ne güzel ya. O anda Halime peygamberimizden daha çok başka bir daha çok başka bir bebeği sevmediğini zannetti. Artık kendisini kimsenin kabul etmediği yetim bebek de bir süt anneye kavuşmuştu. Bebek bulamadığı için üzülen süt anne de kutlu bebeğe. Halime kainatın efendisini emzirmeye başlar başlamaz azıcık olan sütü hemen çoğalıvermişti. Bu duruma da bu duruma kendisi hem de kocası çok şaşırdılar. Halime artık Nur bebeğe o kadar ısınmıştı ki onu kucağından bırakmadan annesinden izin isteyip ayrıldılar. Amine annemiz Nur yavrusundan gözyaşlarıyla ayrıldı. Onun peşinden uzun uzun baktı, ağladı. Medine'nin dışında geçirilen geceden sonra Halime ve kocası Haris yola devam ettiler. Halime yine yaşlı bineğin üzerindeydi. Nur bebek de kucağında. O zayıf, cılız ve gelirken onların en arkada kalmasına sebep olan <laughs> eşek dönüşte adeta uçuyordu. Sanki kanatlanmıştı. Hem de öyle gidiyordu ki yolda bütün kadınları geride bıraktı. Bu durumu kavrayamayan, anlayamayan kadınlar Halime'ye şöyle, şöyle seslendiler. Şöyle dediler. Ey Halime, bu binek senin buraya gelirken bindiğin binek mi? Binek değil mi yoksa? O çok zayıf ve güçsüz bir eşek değil miydi? Evet, eşeğim aynı eşek ama bu durumu ben de anlayamadım. Hem baksanıza ben onu sürmüyorum bile. Kendisi böyle hızlı gidiyor. Kainatın efendisini sallallahu aleyhi ve sellem daha bebekken canlı cansız bütün varlıklar tanıyordu. Bu yüzden bu zayıf eşek de Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem taşımanın şerefiyle böyle coşmuştu. İnsanlar bilmeseler de yaşlı eşek neden hızlandığını gayet iyi biliyordu. Yaşlı eşeğin hızlı adımlarıyla çabucak <clears throat> yaylaya gelinmişti. Nur bebeğin geldiği bu evde bir sürü olağanüstü şeyler olmaya başlamıştı. Halime'nin hayvanları nere, nereye giderse gitsin karınları doymuş, sütleri bol bir şekilde eve geliyordu. Bu evdeki bolluk bereket diğer evlerin hiçbirinde yoktu. Çocuklar, Halime, Hazreti Halime ve Haris'in evine Peygamberimiz geldikten sonra çok bolluk gelmiş. Hatta bu yüzden diğer aileler kendi çobanlarını azarlıyorlardı. Baksanıza şu Halime'nin hayvanlarına. Memeleri süt dolu ve karınları tam doymuş. Bizimkilerin ise açlıktan kemikleri sayılıyor. Yoksa siz hayvanları aynı yerde otlatmıyor musunuz diyorlardı. Buna karşılık çobanlar da her seferinde vallahi sürüleri aynı yerde otlattık. Akşama kadar Halime'nin çobanlarıyla beraberdik diyorlardı.
Hemen hemen her gün çobanlarla saha, sahipleri arasında buna benzer konuşmalar oluyordu. Ama Nur çocuğun evinin hayvanları o kuraklıkta daima karınları doymuş geliyordu. Diğer hayvanlar ise adeta zayıf kalmışlardı. Evet. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ee, Ömer, Ali, Burak, çocuklara iyi akşamlar, iyi okumalar diye dileyelim. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum, seni çok seviyorum, seni çok seviyorum.
Görüşürüz.
Aferin size.